Merhabalar futbol severler. Futbol Mühendisi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dün akşam oynanmış olan Galatasaray Beşiktaş maçını siz değerli futbol severler için yorumlayacağım. Öncelikle iki takımı detaylı inceleyecek olursak ilk önce ben Beşiktaş'tan başlamak isterim. Beşiktaş'ın bu akş- dün akşamki maçta yapmış olduğu en büyük hata bana ne diye sorarsanız en çok Kenan Karaman ve Güven Yalçın üzerinde çıkılan kadro tercihiydi diye düşünüyorum. Yani Önder Karaveli Hoca'nın yapmış olduğu hatalar nedeniyle Beşiktaş'ın yanlış kadro seçimi Galatasaray karşısında Beşiktaş'ı çok geriye itti. Hem baskı yemesine sebep oldu, hem iki takımın arasındaki denge farkının ortaya çıkmasına sebep oldu. Yani biz Beşiktaş'ı incelerken her zaman ne niye söylerdik? Tempolu oynayan, daha fazla baskılı oynayan, hele ki Önder Karaveli gel, Hoca geldikten sonra daha fazla bu dediklerimi yapan, daha fazla katılan, daha fazla sorumluluk arayan bir yapıya bürünmüşken dün akşamki izlediğimiz Galatasaray maçında bu kadar tempo yiyen, bu kadar baskı yiyen bir takımın hüviyetine büründü. Yani burada en büyük hata yanlış kadro tercihiydi de diyebiliriz. Hele ki zaten e, orta sahada zaten işler gitgelli bir oyuna döndüğünden dolayı zaten Önder Hoca'nın yapmış olduğu bir hata, bir Kenan Karaman ve Güven Yalçın hamlesi. İkinci bir hatalı hamle diye, ne diye sorarsanız Atiba ve e, canlı orta sahasıyla çıkmasıydı diye düşünüyorum. Çünkü Atiba'nın hele ki ikili mücadelelerde çok fazla pozisyonlara giremeyip çok fazla ayakta kalamaması Beşiktaş orta sahasının da zaten oyundan kopmasına sebep oldu. Yani Can Bozdoğan'a bakıyoruz. Can Bozdoğan iyi niyetiyle gayret ediyor evet, ama Atiba'nın yorgun davranışı Beşiktaş'ın hiç hele ki bırakın hücumla üretmesini, yani savunmaya yardımda da bile büyük bir sıkıntı yarattı. E bu yüzden tabii Galatasaray baskılı oyunun neticesinde daha fazla oyuncuların katılımıyla daha fazla gayret göstererek skoru almasını bildi. E tabii ki bunda hafta içi başkanlar arası çekişmenin de Galatasaray adına büyük bir moral verdiği de aşikar. Galatasaray illa yenmeye, galibiyet oynayacağım şevkiyle halletti işini. Daha fazla gayret gösterdi. Yani bunu da tabii teşvik etmiş olabilir Galatasaray moral motivasyon açısından. Yani dediğim gibi Beşiktaş'ı şimdi ben detaylı incelersek yıllardan beri diyoruz diyoruz. Beşiktaş'ta hala yani Necip Uysal defansta oynuyor. Yani şimdi İlk golde bakıyoruz. Mustafa Muhammed arasından Vida ve Necip'in en büyük hatası neydi? Topu alamamaktı yani Kerem'in ilk golünde. Yani oradaki bir stoper anlayışındaki oyuncuların daha fazla e, ayakta kalıp topu almaları gerektiğini düşünüyorum. Ama bakıyoruz yıllardan beri hala Vida'ya ben bir şey demiyorum. Hani Vida gene iyi bir stoper olabilir. Ama yanındaki Necip yani stoperde bazen öyle sakarlıklar yapıyor ki, bazen böyle bir hatalar yapıyor ki yani yıllardan beri Beşiktaş'ın altyapıdan yetişen tek stoper Necip mi? Yani genç Serdar Saatçi vardı. Böyle maçlarda vereceksiniz formayı. Yani koruyacaksınız belki gençler ama böyle maçlarda çıkmaları lazım. Gençlerin bu maçlarda teşvik edilmesi lazım.
Mesela Fenerbahçe'de bakıyoruz Arda Güler çıktı mesela. Yani genç çocukları kendi dinamizmiyle beraber bir şekilde bir gayret gösteriyorlar. Beşiktaş'ı tam bu maçta bence defansında Necip'in değil de Serdar Saatçi olması gerektiğini düşündüm ben. En azından geçen haftaki maçta Başakşehir maçındaki belki bazı ufak tefek hatalar yapmış olabilir ama gerçekten iyi oynadı yani. Ben Başakşehir maçında da Serdar'ı beğenmiştim. Yani orta sahada dediğim gibi yine Beşiktaş çok kaybetti top. Yani bakıyoruz Teixeira'nın e, çok böyle pasif kalışı, yalnız kalışı, kendine oynam oynayışı, zaten Kenan Karaman'ın oyundan kopuk oluşu, e, zaten bu gibi te- derbi tecrübelerine hakim olamayan Güven Yalçın'ın ilk on birde çıkması da Beşiktaş adına büyük bir sıkıntıydı. E, Galatasaray'a dönecek olursak Galatasaray'ı ben bu maçta çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hele ki ilk yarı boyunca ne yapmak istediklerini, nasıl tempolu oyunun karşılığını almak istediklerini hep bize gösterdiler. Yani baktığımızda dört iki üç bir dizilişiyle genelde diziliyordu Galatasaray ama bu sefer e, yayıncı kuruluşa da baktığımızda dört bir dört bir gibi ve dört üç üç varyasyonlarında dizilip daha çok orta sahayı kalabalık tutma içerisine girdiler. Çünkü orta sahayı alırsanız bu maçı alacağınızı da biliyordu yani Torrent Hoca. E, baktığımızda orta sahasında Taylan'ı ön libero altı numara mevkiinde bırakıp Feghouli ve Berkan üzerinden daha çok akınlarını, hücum varyasyonlarını gerçekleştirdiler. E zaten Kerem gibi bir iyi bir kanat oyuncusuna sahipseniz zaten attığı goller takdire şayan nitelikteydi. Yani iki golün de karşılığını güzel bir şekilde aldı. Bu bakımdan da ben Kerem'i kutluyorum. Yani form durumunu giderek artırıyor. Hele ki çok çabalıyor, çok pozisyonlara giriyor. Yani hem bizim Galatasaray adına hem ülke futbolu adına hem de bizim milli takımımız adına da çok büyük bir gelecek olduğunu düşünüyorum. İnşallah performansını daha da kat ve kat artırır. Yani baktığımızda bu maçta ben en çok bir de e, Mustafa Muhammed'i çok beğendim. Yani gerçekten Mustafa Muhammed'in son zamanlardaki form durumu düşüklüğü o kadar fazlaydı ki yani bazı pozisyonlara bile girmekte dahi zorlanıyordu yani. Geçen seneki Mustafa Muhammed'in yani hatırlarsınız ilk geldiğindeki klas performansı daha iyiydi tabii ki. E, tabii sonradan biraz form düşüklüğü olunca oyuncular arasında kopukluk meydana gelince ikili mücadelelerden de tutun hani fiziki, mental yapısından kasıt da her şeyine kadar moralsiz bir Mustafa Muhammed görüntüsü vardı ama fizik kondisyonuna sahip olunca daha fazla gayret gösterince yani Mustafa Muhammed'in de Galatasaray adına ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu ben gördüm bu maçta da. Yani gerçekten şunu da söyleyelim. Herkes Taylan Berkan'a kızıyor belki. Hani Taylan Berkan'la biz nasıl böyle oynayacağız, nasıl bir tempo göstereceğiz? Belki doğru, haklılar. Ama gerçekten Taylan ve Berkan oyunu bozmalarda çok iyiler. Yani şöyle söyleyeyim. Top rakipteyken pozisyona iyi yerleşip rakiplerini ekarte etme açısından gerçekten Taylan ve Berkan Galatasaray adına büyük bir e, olumlu gelişme yansıtıyor. Ama tabii top sizin ayağınızdayken bu sefer Taylan ve Berkan'ın fazla of, özellikleri görünmüyor işte. Bu büyük bir sıkıntı. Yani şöyle söyleyeyim, topsuz oyunda gerçekten varlar ama toplu oyunda gerçekten Taylan ve Berkan'ı çok fazla göremiyoruz. Bu tabii Galatasaray adına büyük bir sıkıntı. Çünkü hücum ederken nasıl oynayacağınızın belirtilmesi lazım. E tabii bunların ayakları da fazla hücumsal özellikleri yönünden fazla katkıda bulunmadığı için e Galatasaray'da tabii büyük bir sıkıntı yaşıyor. Ama baktığımızda eğer Pulgar oynayamıyorsa, gerçekten Taylan ve Berkan oynuyorsa gerçekten burada da e, Galatasaray'ın sorgulaması gerek olduğunu düşünüyorum bu niteliği. Yani çünkü bakıyoruz şimdi Pulgar'ın mesela ben Fiorentina'da dediğim gibi döneminde izliyordum. Oyuncu gerçekten hırslı ve agresif tarzlarını gösteriyordu ama tabii ki şimdi burada belki de Torrent Hoca onun form durumunu beğenmiyor. Belki de yani e, ön libero mevkisindeki özelliğini beğenmiyor. Tam kreatif oyuncu ön liberodaki hırçın özelliğini belki de beğenmediğinden dolayı hala Taylan ve Berkan üzerinden Galatasaray gittiği için Pulgar'ın bu özelliğinden belki de mahrum kaldı diyebiliriz Galatasaray ama belki yavaşça Barcelona maçı var hafta içi. Belki Pulgar bu açıdan eğer yavaş yavaş form durumunu artırırsa değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum. E tabii Galatasaray'ın en önemli özelliği ne diye sorarsanız ben kaleci Peña'dan da başlamak isterim. Gerçekten kaleci Peña'yı ben ilk geldiği Barcelona zamanında herkes kızmıştı. Yani Galatasaray yabancı kuralı nedeniyle kaleci hakkını yabancıdan kullanmaması gerektiğini herkes söylemişti ama gerçekten kaleye ihtiyacı olduğu, şart olduğu bir anlara tanıklık etmiştik. E bu bakımdan baktığımızda ben Peña Galatasaray'a cuk oturdu diyebiliriz. Yani her yerde var. Peña oyun kurulumunda var. Gerçekten e, kalecilik özellikleri vasfıyla da hele ki Barcelona maçında göstermiş olduğu özelliğiyle de var. Bu bakımdan da çok büyük bir artı. E dediğim gibi Rıdvan'dan gol yemesi mesela o moralini bozmasın. Yani gerçekten e, çoğu kurtarışında hakkı var Galatasaray'ın. Ben Peña'yı bu bakımdan çok beğeniyorum. Yani Muslera ile gerçekten büyük bir rekabete girip hani rekabet içerisinde olup Muslera'dan forma şansını almak da zaten büyük bir başarı. Yani zaten seneye Galatasaray'da kiralık bir kaleci seneye gidecek, yani büyük bir ihtimal Barcelona'ya tekrardan geri dönecek. E bu bakımdan da nasıl ne özelliği olacağını hepimiz göreceğiz. Galatasaray yani gene bir kaleci sorunu ortaya çıkacak. Zaten Muslera'nın yaşlı oluşu da büyük bir dezavantaj. otuz beş otuz altı yaşındaki bir kaleci olması da zaten büyük bir dezavantaj. Onun yerine Galatasaray bir daha bir kaleci bakmak zorunda kalacak. E bu bakımdan da büyük bir sıkıntı Galatasaray adına da. E şimdi o yüzden Peña tam Galatasaray'a takımına tam oturdu diyebiliriz yani. Bu bakımdan ben Peña'nın özellikle motivasyonunu çok beğeniyorum kurtarışlarını. Dediğim gibi yine de oyun kurulumundaki özelliğini de çok beğeniyorum.
En önemli özelliği Galatasaray'ın bir diğer özelliği Barcelona maçında da ortaya çıkan neydi özellik? E, Nelsson ve Marcao çifti defanstaki büyük bir sorumluluk alarak oyunları, oyun kurulumlarına katılıp hele ki birisinin denge stoperi, birisinin pasör stoperi olmasının da büyük bir özelliğini kullanıyor Galatasaray. Yani gerçekten Galatasaray adına e, savunma özelliğinden tutun da yani kaleciden tutun, savunma özelliğinden tutun ve hele ki bu maçtaki kanat özelliği Kerem ve Mustafa Muhammed'in üstün performansından tutun Galatasaray'ın e, skor avantajı da alarak en önemli sonucu etti diyebiliriz. Ama ikinci yarıdaki oyuna bakarsanız tekrardan Galatasaray nasıl derseniz, Galatasaray'ın ikinci yarıdaki oyun çünkü kondisyonlar yorulunca, fazla kondisyon efor sarf edince ilk yarıdaki gibi doğal ikinci yarıda yorulmanız. E bu sefer ne yapıyorsunuz? Dengeli bir şekilde bürülüp daha çok geride bekleyen tarafta oluyorsunuz. Bu sefer rakibinizi oynatıyorsunuz. Rakibinizin kaybettiği toplarda da tipik kontra takımına dönüp daha fazla hücumda sorumluluk alıyorsunuz. E, o zaman tabii ne oluyor Galatasaray adına taraftarlarda? Az daha yani dediğim gibi seksen dördüncü dakikada Rıdvan'ın gol atmasından sonra bir, biraz daha maç uzadı. Belki gerçekten Beşiktaş belki daha iki ikiye de getirebilirdi. Galatasaray adına bunlar yani değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Belki tamam hani e, kondisyondan belki yoruluyorsunuz ama yani şimdi ben tekrardan şunu söylemek istiyorum. Torrent'in yaptığı değişikliklere baktım ben. Direkt ikinci yarıda Feghouli'yi çıkartıp Cicaldau'yu alması yani gerçekten bitirdi yani diyebilirim Galatasaray'ı. Yani şöyle söyleyeyim, Feghouli biraz da altmışa altmış beşe kadar gidebilirdi. Hani tamam Barcelona maçını düşünmüş olabilirsiniz ama yapılan değişiklikler takıma etki etmek zorunda. Yani yaptığınız bir değişiklik, camianız adına yaptığınız bir değişiklik takımınızı olumlu anlamda etkilemeli. Eğer olumsuz anlamda etkiliyorsa zaten siz iyi, iyi bir sonuç alamazsınız yani bu bakımdan. Neyse ki Galatasaray iki golünü atmasının avantajını buldu yani. E şimdi tekrardan dediğim gibi bakıyorum Feghouli çıkıp Cicaldau yerine girdi. Bu bir olumsuz gelişmeydi diye düşünüyorum. E, ikinci bu, bu, baktığımızda Omar'ın çıkıp Sacha Boey'nin girmesi de yani sağ bekten ne verim getirdi derseniz bir şey getirmedi, açık konuşayım. E, ondan sonra tekrardan bakıyoruz şimdi. E, Mustafa Muhammed'in çıkıp Gomis'in de girmesi e, bir fazla etki etmedi. E, tekrardan bakıyorum Emre Kılınç, Babel. Zaten Babel girip Gomis girip bu maçta hiç çoğu pozisyonda görünmediler. Yani Galatasaray ileride de top tutamadı ikinci yarıda fazla. Yani sadece kontraya bürünüp bekleyen taraftaydı. Kontralarla Babel'le kontra kovalayan nitelikteydi ama e, ileride top tutamadıktan sonra yapmış olduğunuz kontranın da bir anlamı yok. Yani bu da büyük bir sıkıntı Galatasaray adına. Bunların gelişmesi gerektiğini düşünüyorum. E, Torrent'in artık bir taktiğini, sistemini biz anladık. Yani Barcelona maçındaki gibi belki ya da bu Beşiktaş maçındaki ilk yarıdaki oyun gibi bir plan belirleyip eğer böyle ilerleyeceğini düşünüyorsa büyük bir ihtimal yani sonucu alacaktır. Yani üst sıralara tırmanacaktır ama Galatasaray'ın çehresini e, yeni oyuncularla, yeni şekillerle donatması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu kadro belki yenmiş olabilir Beşiktaş'ı ama aldatmasın.
Yani daha fazla ihtiyacı var. Öyle ki bazı mevkilerde o kadar eksiklik özellik gösteren oyuncular var ki yani yetmez Galatasaray adına da. Hala bazı sıkıntılar aşikar, bazı sorunlar olduğu aşikar ama zamanla belki toparlar diye düşünüyorum. Dediğim gibi inşallah hafta içi Barcelona maçı var. İnşallah Galatasaray Barcelona maçından iyi bir sonuç alarak ülke puanına hem katkı sağlar hem de turla döner de yani oyuncuların almış olduğu Beşiktaş karşısında almış olduğu galibiyet hem de Barcelona karşısında olumlu da sonuç verir diye düşünüyorum. Ya tekrardan ben dediğim gibi Beşiktaş'a dönersek, yani siz mesela bir deplasmanda bakıp e, Kenan Karaman ve Güven Yalçın'a çıkıyorsanız, orta sahanız zayıfsa ve hele ki bir de ye, e, yedekten bekleyen oyuncular Batshuayi ve Larin gibi oyuncularınızı siz yedekte bekletiyorsanız, yani siz gerçekten bu kadar mahkum oynamaya yani alışmışsınız diyeceğim yani. Gerçekten belki Önder Karavelioğlu hoca belki böyle düşünmüş olabilir. Hani bu oyuncular antrenmanda daha fazla bir verim performans göstermiş olabilir diye düşünmüş olabilir ama burada büyük bir sıkıntı aşikar olduğu aşikar. Yani bakıyoruz e, Atiba gibi yorgun bir savaşçını yani baktığımızda gerçekten her pozisyonda düştü. Yani hiçbir yerde görünmedi Atiba baktığımızda. E, bu bakımdan büyük bir sıkıntıydı. Sizin yedeğinizde Josef varsa Josef'le oynamak zorundasınız. E, girdi Josef gerçekten Beşiktaş'ın orta sahasına dinamizm getirdi. Yani ayakta kaldı en azından. Bu bakımdan büyük bir sıkıntı. Yani hadi Can Bozdoğan'a dediğim gibi yine bir şey demiyorum. Can Bozdoğan gerçekten iyi niyetiyle oynuyor. Gerçekten oyun aklına katıyor Beşiktaş adına ama yani bu maçta doğru düzgün, eğer gibi derbi maçında doğru düzgün bir kararlar almanız gerektiğini düşünüyorum. Yani Önder Hoca gerçekten büyük bir detaylarda kaybetti. Yani baktığımızda dediğim gibi Kenan Karaman hala yani bir bitmeyen bir sevda var gerçekten Beşiktaş adına. Kenan Karaman sevdası. Yani bakıyoruz Kenan Karaman gerçekten geçen hafta belki Başakşehir maçında bir gol atmış olabilir. Evet belki ayakta kalmış olabilir ama baktığımızda yani bütün topları kaybetti. Yani Beşiktaş hücum on bir kişi oynuyor. Gerçekten on kişi oynattırdı. Bir de orta sahanın kopuk oluşu dokuz kişi oynattırdı Beşiktaş'ı. E tabii ki bu kadar baskı yemeniz doğal. E bunu bu, bu sonuca baktığımızda sadece siz Ghezzal üzerinden en önemli yeteneğiniz Ghezzal üzerinden kanat takımlarınızı gerçekleştirirseniz bu da büyük bir sıkıntı. Yani bakıyoruz o kadar bazı oyuncularda kopukluk var ki hele ikinci golde mesela şimdi Umut Meraş'ın orada düşüp yere düşüp yani gerçekten o atağı yedirttirmemesi lazımdı. O golü yedirttirmemesi lazımdı. Yani sadece oyuncular yere yatıp hakemden faul beklemeye alışmışlar bazı pozisyonlarda. O kadar ki yani düştüğü yerde olmayacak bir hataya teşvik etti. Yani bu da büyük bir hata. Zaten iki sıfır geriye düşmenize sebep oldu. E dediğim gibi yedekten giren oyuncular mesela daha çok katkı sağladı. Mesela Rıdvan bakımından ben şöyle söyleyeyim. Rıdvan ikinci yarı oyuna girdi gerçekten. Hem golü atması nedeniyle de hem sol bek olan, orijin olan bir oyuncuyu daha çok dört dört ikiye döndükten sonra Önder Karaveli Hoca sol kanatta oynattırdı Rıdvan'ı. So- gerçekten daha fazla e, sorumluluğu alıp golü de bulmasını bildi. Yani bu bakımdan büyük bir gelişmeydi ama bakıyorum yani herhalde artık Larin, Larin de girdi mesela. Larin çoğu yerde kaldı. Bu, yani bir şey yapamadı fazla Larin. E bu bakımdan da Larin artık herhalde Beşiktaş'ta gelecek sene de düşünülmüyor. Yani o kadar büyük bir sorun hakim ki şimdi Beşiktaş'ta gelecek sene adına. Çoğu kiralık oyuncu var. Kiralık oyuncuların mesela siz nasıl yönlendireceksiniz? Nasıl teşvik edeceksiniz? Ben bunu da merak ediyorum Beşiktaş adına. Şimdi yepyeni bir daha sıfırdan bir kadro yapacaksınız. Yani bu da büyük bir sıkıntı. Mesela Galatasaray'da o fazla yok mesela. Kiralık oyuncular fazla yok. E tabii ki bunda finansal fair play'in vermiş olduğu kriterler de var. Ona göre de takımlar kendi kadrolarını biçimliyor, kuruyorlar. E bu bakımdan da bakalım Beşiktaş ikinci yarıda seneye ne yapacağını ben çok merak ediyorum. Belki büyük hoca değişikliğine de gidebilirler. Belki ya farklı bir Türk hocadan devam edip ya da yabancı bir ekol üzerinden devam edebilirler. Yani Önder Karaveli ile çünkü taraftar arasında artık bir uyumsuzluk da görünüyor. Yani yani gerçekten şöyle söyleyeyim. Yapılmış olan kadroyu bazen bakıyoruz internet üzerinde, sosyal medyalarda taraftarlar belirliyor. Yani şunu oynatalım, şunu belirleyelim, şöyle yapalım. Candan ön, ön libero çıkmaz, sekizde oynatalım. Yok işte Teixeira olmaz. Şunu koyalım. Batshuayi'den verim alınamadı. Güvenlik Yalçın'ı yerleştirelim. Yani gerçekten sosyal medya üzerinden gerçekten bir futbol bir kadrosunu biçimlendirme şekli hakim. Bir de Önder Karaveli Hoca'yı artık taraftar ilk başlarda çok seviyordu, çok sempatik buluyordu ama yapmış olduğu kadro biçimleri nedeniyle de artık taraftar beğenmiyor yapmış olduğu sistemi. Ya bu Beşiktaş adına da büyük bir olumsuzluk teşkil etti bu bakıma. Ama inşallah Beşiktaş da yani gelecek sezonun kadrosunu belki kurar, yavaş yavaş kendi biçimini oluşturur. Belki daha fazla e, iyi bir sonuçlara teşvik ederler kendini diye düşünüyorum. E, derbide olmuş, almış olduğu mağlubiyet Beşiktaş adına bir moral bozmasın bence. E, daha fazla e, üst sıralara tırmanmak istiyorsa daha fazla yani e, fikstür avantajını da kullanarak belki de ligi ikinci ya da üçüncü sırada bitirmenin e, sonucunu bulabilir. Tekrardan baktığımızda. Ee, ben çok teşekkür ediyorum e, değerli futbol severler. Ee, sizleri beni desteklemeniz çok benim için çok büyük bir e, te- teşkil ediyor. Çok büyük bir motivasyon benim için teşkil ediyor. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum tekrardan. İnşallah daha fazla abonelerimizin olduğu, e, daha fazla a, abone olup beğenilerin arttığı bir kanalımız daha fazla da teşvik olduğu bir ortama dönüşür inşallah. Siz değerli futbol severlerin katılımıyla da hep beraber bekliyor olacağım. Ee, çok teşekkür ediyorum hepinize beni dinlediğiniz için, beni desteklediğiniz için. Teşekkür ediyorum tekrardan. İyi yayınlar, iyi günler diliyorum.